Telefonda bir sıkıntı var. Neyse bekleyelim şimdi bağlarız tekrar Furkan Bey'i bakalım.
Arkadaşlar, bir tane kaynak makinesi geldi.
Şu an gökyüzünde ve istediğiniz bir haberi getirecek size.
Bugün bayağı her tarafını söktük.
Sizin için
Şu ekran kartı ile ilgili
Twitter ve Instagram hesabından
bir parçanın bozuk olduğunu tespit ettik.
4 11 12
Ondan sonra şuradan parçayı aldık.
tuşlayarak bize
Şimdi birazdan parçayı yenisiyle değiştireceğiz.
haberleri bekliyor
Ondan sonra çalışıyorum diye bakacağız. Diğer aksamlarını da söktük. Bayağı bir uğraştık. Burada böyle bir sıkıntı var. İnşallah bu parçayı değiştirince çalışır. Bakalım yapabilecek miyiz? Görelim. Birazdan lehimleyeceğiz. Şimdi şuradaki arızalı parçayı değiştirdik. Bayağı uğraştık değiştirmesi. Burada kartta hem altta hem üstte yol varmış. Ona dikkat etmemiştik. Bir kere çalıştık, çıt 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 edip açıp kapatmaya başlıyordu. Şimdi arkadaşımız takacak. Takalım. Çalışıyor. Değiştirdik. Sigortayı açalım. Evet. Evet geldi ve çalışıyor. Potansiyel oynayalım. Amper düşüyor mu, yükseliyor mu? Yükselt. Evet arkadaşlar, bir çalışma arkadaşımızın kaynak makinesiydi bu. Getirdi. Tabi bunu tamire göndermiş. Tamirde acayip bir meblağ şey çıkartmışlar. Fiyat çıkartmışlar. Bana geldiğinde dedi, ustam sen bunu yapar mısın? Bakar mısın? Ben dedim getir bakalım. Sabah söktük bunu, bayağı bir uğraştık. Şu üstteki kartta problem olduğunu gördük. Onu sökünce yolları yanmıştı. Önce yollarını tamir ettik. Ekran gelmeye başladı ama bu sefer de açıp kapatıyordu. Baktık orada bir tane transistör ya da bir triyak var. Onun aynısını elektronikçiye gittik. Aynısını aldık. Yerine lehimledik. Lehimledikten bayağı uğraştık. Ama oldu, çalışıyor. Daha kaynak yapabilir arkadaşımız bununla güzelce. Şimdi kaynak yapmak için sahaya göndereceğiz. Güzel kaynak yaptığını göreceğiz.